Asrın.
Saadet?
Kimse gördü mü seni?
Yo. Neden çağırdın beni?
Konuşmamız lazım.
Neyi konuşacağız?
Asrın.
Heh.
Bu böyle devam edemez.
Edemez tabii Saadet. O yüzden gel benimle. Gidelim buralardan.
Gelemem ben.
Neden?
Gelemem çünkü bir suçluyla ömrümün sonuna kadar kaçak hayatı yaşayamam ben.
Bak Saadet. Saadet, ben suçlarımı, günahlarımı geçmişte bıraktım. Ben sende temizlenmeye geldim. Yeniden Yusuf olmaya geldim. Bana bir şans ver. Tek bir şans.
Asrın. Teslim ol. Ne olur.
Teslim olursam bir daha seni göremem ki.
Öyle de göremezsin.
Saadet. Saadet yapma bunu bize.
Ya bunu sen bize yaptın. Sen yaptın. Beni sevseydin.
Sevdim Saadet.
Ne zaman sevdin? Çalıştığım yeri soymak için gözüne kestirdiğinde mi? Başkalarına defalarca yaptığın gibi evlenme teklif ettiğinde mi? Yalan dolan sözlerle beni sarhoş ettiğinde mi? Ne zaman sevdin?
Bir gün yürüyorduk seninle. Bir çantacının önünden geçiyorduk. Dükkanın önüne bavulları dizmişti. Bir tanesini gösterdin bana. Buna dedin sığabiliriz. Başka bir şey istemez. İşte o an gönlüne sığmak istedim. O an dedim ki ben bu kadını seviyorum.
Asrın. Git.
Saadet.
Öldürecekler seni. Benim yüzümden öldürecekler. Benim yüzümden ölme. Git.
Saadet. Saadet.
<laughs>